Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber efsane serilerden olan diğer YouTuber'ların çektiği ve bizim ilk defa başlayacağımız Hardcore'a başlıyoruz. Hepinize tekrardan merhaba. Bayramınız şimdiden mübarek olsun. Ben bunu bu arada bayramın birinci günü saat dokuz buçukta çekiyorum. Haberiniz olsun. Sırf sizler için. İzleyin, kanal kanalda olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Bayramınız tekrardan mübarek olsun. Allah ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin diyorum. Kanalımıza bayram harçlığı vermek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Harçlık değil de hediye diyelim. Ee, like atabilirsiniz. Yani bunları yaparsanız zaten beni mutlu edersiniz. Kanal hepimizin arkadaşlar. Ben sadece içerik üreticisiyim diyebilirim size. Yani bu kanal hepimiz için kuruldu. Şöyle bir gidelim. Birazcık. Abi bu ne ya? Başlar başlamaz bir de hardcore'dayım abi. Senin yaptığın ayıptır ha. Microsoft ne ettin ya? Şunun çıkma şansı yüzde bilmem kaç lan. Ayıptır. Şunu ver. Bir de kılıç yapsam çok iyi olacak. Ah. Kanka. Git. Neyse başlar başlamaz da altın setim oldu. Git git. İnsan bir şey verirdi be. Ayıp. Fazla odunumuz yok. Şunu alalım. Ha, niye gelmedi? Ha. Bazen öyle ufak ufak laglar girebiliyor. Arkadaşlar e, önceki attığım video için gerçekten hepinizden özür diliyorum. Çok kötü bir kasıyordu ya. Ben pek bakamadım ona arkadaşlar. Kusura bakmayın. Alelacele attım videoyu. Yani cidden çok özür dilerim. Ama sekiz saat boyunca da video çekmeye falan çalıştım ben. Akşam ayrı, sabah ayrı. En, en iyi o oldu diyebilirim size. Bu yüzden onu atmak zorunda kaldım. Gerçekten çok özür dilerim sizden. Kusura bakmayın ya. Gerçekten akşam uyuyamadım. Dedim bir daha çekmem lazım. Uğraştım. Programda bir sıkıntı var kodlarında, yazılımında. Artık ne olduğunu ben de bilmiyorum. on dakikadan sonra hata veriyor. Kendi kendini kapatıyor on dakikadan sonra. İnşallah bu videoda böyle yapmaz. Şunları da alayım da çıkayım ben şundan. Ölürüz mü şimdi. Ve evet, hiç yorum yazmıyorsunuz arkadaşlar. Yani iki video attık. İkinci videoya hiç yorum gelmedi, like gelmedi. Ne oldu arkadaşlar? Biz düştük mü ya? İlk videoma böyle yirmi like falan geldi. Beni bir gaza getirdiniz. Bir baktım daha hiç like yok, abone yok, artış yok. Arkadaşlar biz böyle mi olacaktık? Biz böyle mi olacaktık arkadaşlar? Yapmayın. Yapmayın diyorum ve kömürü toplamaya devam ediyorum. <laughs> Bunu alalım. Ya bunu almıyorum. Bana ne ya, kırmıyorum. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar hardcore'a yeni başladık.
Bir akşam geçirebilirsek geçireceğiz. on dakikadan sonra video kesiliyor. Eğer kesilirse anlayın ki program hata verdi. Ama kesilirse ben gene atacağım bu videoyu. Serimizin ilk videosu hayırlı olsun. Kurbanımızı da kestik. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ha arkadaşım kaçma la kaçma. Yani şey deli danalar olur ya arkadaşlar, böyle bir zaman Kurban Bayramı'nda kaçmışlar. Karadeniz bölgesinde yaşıyorum ben. Ee, burada bir yerde kaçmışım. Neredeydi? İyidere'de miydi? Samsun'da mı? Bir yerdeydi. Dana kaçıyor kesilmemek için. Bir garibime gitti. Ama kaçarken de sahibini kovalıyor. İşin garip tarafı o. Eşek keselim. Derisi çıkar. Hop şöyle. Aynen. beş tane deri. Bir tane deri kask yaparız. altı oldu. Şöyle biraz ilerleyelim. Koyun arıyorum. Evet buldum. Evet. Evet. Gelin bakalım. Ma, ma. İnşallah bu videoya like atıp abone olursunuz. Kanalımızı açlıksız bırakmazsınız. Bayram hediyesi vermeden gitmezsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yanlış mı düşünüyorum yani? Bayram neydi? Paylaşmaktı. Siz de videomuzu paylaşıp arkadaşlarınıza abone edebilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Cadı mı? Tamam baba tamam sensin. Relax. Ben giderim. Veyahut da gitmem. Burada bir kamp yaparım. Veya ev yaparım. Hiç belli olmaz işim. Yatağı şöyle alalım. Şöyle şöyle. Ne yapacaktım? Taş balta. Taş baltamız nerede? Aha burada. Niye taş balta yaptım? Burayı kırıp buraya bir ev yapacağım. Yanında hemen maden. Neden olmasın değil mi? Şuna ver. Şuna ver. O mis. Mis. Şunları alalım. Şunları. Hop. Aynen. Arkadaşlar en yakın zamanda başka serilere başlamayı düşünüyorum. C S G O olur, Zula olur. Yani çekip atacağım kanala. C S G O'da birkaç arkadaşım bana öneri verdi. Kanka dedi gel beraber çekelim, saklambaç oynarız. Dedim kanka olur, sıkıntı yok. Ama size tabii ki de haberiniz olsun arkadaşlar. Kanala şimdi C S G O gelirse demeyin abi işte sen Minecraft oynamıyorsun falan. Yani kanal sadece Minecraft için kurulmadı. Kanal sizin için kuruldu aslında. Demem o ki siz ne isterseniz onu çekelim. Şöyle şöyle yapalım. Küçük bir evimiz olsun ya. Başımızı sokalım yeter. Fazla bir şey istemiyoruz hayatta. Başımızı sokacak güzel bir ev. Değil mi?
Dur şöyle. Şöyle. Altını huşla kapatmayı düşünüyorum. Huş odunların boşa gitsin istemiyorum. Bunları da alalım. Buraya yaptım çünkü buranın yerleşkesi güzel. Yan tarafımız hemen deniz. Deniz dedim yani, su var yan tarafımızda hemen. Arkada da hemen dediğim gibi maden var. Ben bunları yaparken o sırada da fırınlar diyeceğim. Fırın yapacak taşımız yok. Çok güzel. Hemen şuradan kazalım ya. Yer. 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 Biraz yavaş kazıyor ama tahta kazmadır, ne yapacağız? Kömürümüz var Allah'a. Taş kazma varmış ya benim. Ben de diyorum ne oluyor, ben taş kazma yaptım ha. Allah Allah. Kafa gitti bir an arkadaşlar, kusura bakmayın. Ramazan bitti, bayram geldi arkadaşlar. Vakit çok hızlı geçiyor. Yaşlanıyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Elimizden ne gelir? İnsanoğlu bir tek zamanı satın almaz derler ya. Çok doğru derler. Fırın. Şöyle şöyle atalım. Hop. Şöyle arkadaşlar evin temelini atayım. Ufak bir temel atalım. Aynen. Bir kenarları da kapatalım. Onu oradan almam lazım bu arada. Evet. Şöyle şöyle. Kenarlara birer kat daha attıktan sonra rahatız zaten. Ev dediğin zaten ne olur ki? Şöyle yapalım. Bitti. Nerede diğerleri daha? Şöyle şöyle. Tamam, ev dediğim budur be. Bir evden en fazla ne bekleyebilirsin ki? O açız. Bakalım pişmiş. Ver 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 çabuk çabuk. Bunlar da pişirsin. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun diyorum. Hepinizi seviyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Bir dahaki videomuzda yani yarın görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.